Herkese merhaba arkadaşlar, ben Özgür Karip, kanalıma hoş geldiniz. Bugün TikTok'tan bilgisayardan nasıl bağlanıp canlı yayın açabiliriz, oyun yayını verebiliriz bunu göstereceğim. Birçok arkadaşımızın merak ettiği bir konu. Ben de bunu hızlı bir şekilde anlatıp sizlere sunmaya çalışacağım. Videoya başlamadan önce sizler hızlı bir şekilde beğenip abone olursanız bana muhteşem bir destek vermiş olursunuz. Çünkü video <laughs> izleyenlerin çoğu abone değil. Yani bakıyorum %99'luk bir kısım. Hatta şu an ekrana geliyor, sizler de benim gibi görüyorsunuz. Abone olursanız bana muhteşem bir destek vermiş olursunuz. Ben hızlı bir şekilde bağlanıp TikTok'tan bilgisayara bağlanıp yayın açmayı göstereceğim sizlere. Öncelikle şu an ben TikTok profilimdeyim. Bu benim kendi profilim. Sol tarafta görüyorsunuz live olun seçeneği var. Bu sizde yoksa eğer yayın anahtarınız yoktur demektir. Bizler bu live olun kısmına tıklıyoruz. Bu benim video başlık kısmım, işte konusunu olsun, kategori kısmı, kapak resmi, insanların önüne nasıl çıkmamı istiyorsam o şekilde ayarlayıp bunu kaydet diyorum. Kaydettikten sonra gördüğünüz gibi sunucu URL'si, yayın anahtarı var. Bizler ilk öncelikle sunucu URL'sini kopyalıyoruz. Bunlar bizim TikTok'tan yayın açma için kullanacağımız kısım. Ondan sonra OBS kısmına geliyorum. Sağ altta ayarlar kısmına giriyorum arkadaşlar. Yayın kısmına geliyorum. Yayın seçeneğinde sunucu tarafına bunu buraya yapıştırıyorum. Ve ardından tekrar TikTok profilime geliyorum. En altta gördüğünüz gibi yayın anahtarı kısmına tıklıyorum. Bunu da kopyalayıp buraya yapıştırıyorum. Bunu yapıştıktan sonra uygula diyorsun. Tamam diyorsun. Bunları yaptıktan sonra yayını başlat kısmı geliyor. Yayını başlattıktan sonra TikTok'tan anlık bilgisayardan canlı yayın açabiliyorsunuz. Ve bu arada bilgisayardan canlı yayın açabilmeniz için açabilir misiniz, açamaz mısınız onu öğrenmeniz için eğer bakmak istiyorsanız şu an bakın TikTok profilim ekranlarda. Hemen artı tuşuna basıyorsunuz. Artı tuşuna bastıktan sonra hemen sağda görürsünüz PC Mac işareti var. PC Mac işaretine tıkladığımız zaman bu varsa eğer sizin kendi profilinizde yayın açabiliyorsunuz. Eğer telefondan açmak istiyorsanız hemen solda mobil oyun kısmı var. Oraya tıklıyoruz. Oradan telefondan direkt PUBG Mobile mi oynuyorsunuz? Telefondan hangi oyunu oynuyorsanız oradan istediğiniz oyunu canlı yayın olarak verebiliyorsunuz. Kendiniz oynayarak canlı yayın açıp insanlarla beraber eğlenip yayınınızı sunuyorsunuz. Abi bizde live olun seçeneği yok. Ne yapmamız gerekiyor? Hemen bakın sağ üstte kart ekliyorum. Bu karta tıklıyorsunuz. Gidiyorsunuz oradan yayın anahtarı alabilmeniz için sizlere güzel bir konudan bahsettim. Onu yaparsanız kesinlikle yayın anahtarınızı alıp başlayabiliyorsunuz. Açıklama kısmında Discord sunucum var, profillerim var. Beni oradan takip etmeyi unutmayın. Discord sunucuma katılmayı unutmayın. Bugünlük bu kadardı. Eğer video beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.